Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda size evde slip bag dediğimiz aleti nasıl yapacağınızı öğreteceğiz. Ömer de biraz slip bag çalışacak. Şimdi herhangi bir su şişesinin içine şöyle içeriden delerek, bakın şu şekilde içeriden delerek herhangi bir kabloyla içinden geçirip düğüm atıyorsunuz. Sonra onu biz kum torbasına astığımız yere astık. Şöyle yukarıdan asıyorsunuz. Boyuna göre ayarlıyorsunuz. Gel bakalım Ömer. Gel. Yaklaş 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 yaklaş. Tam bakın Ömer'in bu hizasında. Ya böyle gidip geldiği zaman omzunu geçecek ama kafayı geçmeyecek. Neymiş Ömer bu?
Unuttum.
Slip bag.
Slip bag.
Tamam, şimdi seninle slip bag çalışacağız, tamam mı?
Al.
Geliyor. Tam ortada dur bakayım. Gel biraz daha yaklaş. Dur. Evet Ömer. Geliyor. Geldi. Süper. Biraz C harfi gibi yap. C harfini biliyor musun?
Tamam.
Ömer Celal'in C'si.
Şöyle mi?
Ha, onun yarısını yap. Tam çevirmeden yarısını geliyor.
Tamam.
Süpersin. Çok güzel. Şimdi bu şekilde çarpacak arkadaşlar. Normal. O yüzden içine çok su koymayın. Az su koyun. Maksat bir ağırlık yapsın. Geliyor Ömer. Olmadı.
Bir şey olmaz.
<laughs> Geliyor. Geliyor. Süpersin Ömer. Geliyor. Geliyor. Süpersin Ömer. Oh işte. Şimdi bu arkadaşlar bu O dediğimiz hareket var bir de. Slip bag çalışırken. Şimdi bu normalde slip bag böyle gittiği zaman Ömer doğru hareketi yaptı. Bu şekilde kaçacağız. Bir de hafif bir O yap Ömer. Hafif yap. O kadar eğilmene gerek yok. Bu şekilde O çalışarak da çocukların refleksi de gelişiyor bununla. Aynı zamanda boksun temel hareketlerinden biri olan slipping hareketini öğrenmiş oluyor. Geliyor Ömer. Slipping hareketi. Süper. Bu şekilde yana kaçışlar da yapabilirsin. Bir yana kaçış yap bakayım. Çok güzel. Şimdi bir dikerken de tekrar bir yana kaçış yap. Bir yana kaçış yapacağız, tamam mı? Hadi geliyor. Yana kaç. Süper. Çok güzel bir yana kaçış. Şimdi bir tane patlat, videoyu bitirelim. Geliyor. Bu sefer gelince bir tane patlat. <laughs> Aferin Ömer. Bir güle güle de bir kapatalım videoyu.
Güle güle.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
<laughs>
Güle güle görüşürüz.
Abone, like,
Abone olmayı unutmayın.
like.
Like atmayı unutmayın.